Ciner Grup olarak kırk yıldır ülke ekonomisine katkı sağlamak ve her zaman daha iyisini yapabilmek için her gün daha da çok çalışıyoruz. Şimdi de en yeni projemiz olan Kazan Soda Elektrik'le ağır soda külü ve sodyum bikarbonat üretimimizi artırıyoruz. yirmi kilometre karelik işletme sahamızda bir nokta altı milyar ton trona cevheriyle yılda iki nokta beş milyon ton ağır soda külü, iki yüz bin ton sodyum bikarbonat üretimi sağlıyoruz. bir buçuk milyar dolarlık yatırımımızla büyümeye devam ediyoruz. yüzde doksan dokuz nokta sekiz saflık oranıyla dünyanın en saf soda külünü üretiyoruz. İnovatif teknolojilerin ve genç beyinlerin en büyük destekçilerinden biri olarak teknolojimizi sürekli geliştiriyoruz. İhtiyacımız olan elektrik ve buhar enerjisini kendi doğal gaz kojenerasyon santralimizde üretiyor, ayrıca Ankara'nın yılda iki nokta üç milyar kilowatt saatlik elektrik ihtiyacını karşılıyoruz.
Çözelti madenciliği teknolojisini kullanarak altı yüz metre derinlikte bulunan trona cevherini sıcak su enjeksiyonuyla çözündürüp yeryüzüne çıkarıyoruz. Bu teknoloji sayesinde insan hayatına, tarım ve hayvancılığa saygılı, tamamen zararsız, çevre dostu bir anlayışla doğayı koruyoruz. Kendi lojistik ağımız ve altı yüz milyon dolarlık ihracat hedefimizle ürünlerimizi kırktan fazla ülkeye ulaştırıyoruz. Ve sürekli başarı için ulaşılması zor hedefler koyarak kendi sınırlarımızı zorluyoruz. Çünkü yapabileceğimizi biliyoruz.
Merhabalar. Bu sene pandemi önlemleri kapsamında online gerçekleştirilen yirmi üçüncü Kalite Çemberleri Paylaşım Konferansı'nda olmaktan dolayı ekip adına mutluluğumuzu belirtmek isterim. Bugün sizlere Grup Osmoz olarak buhar üretim yetersizliğinden kaynaklı soda külü üretim kaybını azaltmaya yönelik yapmış olduğumuz Kaizen çalışmasının sunumunu gerçekleştireceğiz. Öncelikle Kaizen çalışmamızı PICO çevrimi odaklanmış iyileştirmelerin on adımını izleyerek gerçekleştirdik. İlk adımımız konu seçimi. Kaizen Komitesi'nin iki bin on dokuz yılı üretim hedefleri doğrultusunda yapmış olduğu üretim kayıpları Pareto analizi neticesinde ikinci sırada yüzde yirmi yedi nokta ikilik kayba neden olan buhar temini yetersizliği problemi yer almaktadır. Bu analiz çerçevesinde problem tanımımız gerçekleştirilmiştir. Problem tanımımızın gerçekleştirilmesi ardından problemin yer aldığı prosesimizden özetle bahsetmek istiyorum. Tesis su ihtiyacını karşılamak için ham suyumuz ham su depolarında toplandıktan sonra ön arıtma ünitesine girmektedir. Ön arıtma ünitesinde kum filtre ve aktif karbon filtreden geçerek fiziksel arıtmaya maruz kalmaktadır. Ön arıtma ünitesinden çıkan suyumuzu Demineralizasyon ünitesini almaktayız. Demineralizasyon kelime anlamı olarak suyun minerallerinden arındırılma işlemidir. Arındırılma işlemi yapılarak saf su haline gelmesidir. Neden saf su üretimi yapıyoruz? Tesisimizdeki soda külü üretiminde buhar kullanılmaktadır. Buhar ise kojenerasyon santralinde bulunan yüksek basınç buhar kazanlarından sağlanmaktadır. Yüksek basınç buhar kazanları aynı zamanda türbünde elektrik üretimi yaptığı için hem yüksek basınç buhar kazanlarının hem de türbünün işletme operasyonları için buharın saf suyla üretilmesi gerekmektedir. Bu nedenle de tesisimiz entegre bir şekilde çalışmakta ve ön arıtma ünitesi demineralizasyon ünitesine suyu sağlamakta. Demineralizasyon ünitesinden çıkan saf suyumuz buhar üretimini gerçekleştirilmekte ve demineralizasyon ünitesinde bulunan kartuş filtre ters ozmoz ekipmanlarında yaşanan sıkıntılar buhar üretimi yetersizliğine neden olmakta ve soda külü üretim kaybını biz bu anlamda e, odaklanmışızdır.
Belirlenen ana hedefin doğrultusunda Kaizen Komitesi tarafından beş ana smart hedef belirlendi. Bunlardan birincisi buhar üretim yetersizliğinden kaynaklı soda üretim kaybını yüzde yüz oranında azaltmak, saf su üretim kaybını saf su üretim ekipmanı olan ters ozmoz sisteminin duruş süresini kısaltmak, ters ozmoz kartuş filtre değişim ekipmanının duruşunu engellemek ve filtre değişim periyodunu uzatmak, kirli membranları kullanılabilir hale getirmek ve son olarak saf su buhar kalitesinin sürekliliğini sağlamak. beş ana smart hedeften sonra Kaizen komitemiz yedi kişilik bir Kaizen ekibi oluşturdu.
Meryem Koçyiğit, su temini arıtma şefi, ekipte koç olarak görev almaktayım.
Mustafa Ataseven, su temini ve arıtma ustabaşı, ekip, ekip lideri olarak görev almaktayım.
Orçun Cinevi, su temini ve arıtma mühendisi, ekip üyesi olarak yer almaktayım.
Hüseyin Serhat Demirel, su temini operatörüyüm, üye olarak yer almaktayım.
Zülfikar Yılmaz, mekanik ustabaşı olarak grupta üye olarak görev yapmaktayım.
Engin Öztürk, D C S operatörü olarak, olarak görev yapmaktayım. Grupta üye olarak görevliyim.
Sadık Kaya, su tasfiye operatörü olarak çalışmaktayım. Üyeyim. Ekip ataması ardından mevcut durum analizine geçilmiştir. Bu aşamada ilk etapta iki bin on sekiz üretim ve buhar üretim verileri tam kapasite yüzdeleri analiz edilmiştir. <clears throat> Buna göre iki bin on sekiz soda üretim kapasitemiz yüzdemiz yüzde altmış iki nokta iki, buhar üretimi kapasitemiz kullanım yüzdesi yüzde yetmiş beş nokta üçtür.
Mevcut durum analizimizin ikinci aşamasında membranlarımız yeterli sürede yıkanamadığından dolayı videomuzda da gördüğünüz gibi e, kirlilik e, oranı artmaktadır. Membranlarımızda bu kirlilik oranından ötürü membranlarımız yüzeyinde tabakalar, kirli tabakalar meydana gelmektedir. Bundan dolayı da zaman zaman fark basınçtan ötürü de membranlarımızda patlaklıklar oluşmaktadır.
Mevcut durum analizinin ikinci aşamasında Serhat arkadaşımın da dile getirdiği gibi membranlardaki tıkanmaların e, büyük sebeplerinden olan ters osmoz beş mikronluk kartuş filtrelerinin hazne yapısı resimlerde görüldüğü gibidir. Bu hazne yapısının içerisindeki filtreler değişim gerektirdiğinde sistemin durması gerekmekteydi. Ve yine resimlerde gördüğünüz e, hazne içerisinde sıkışan filtreler duruş süresini uzatmaktaydı. Mevcut durum analizinin ardından bu mevcut durum analizinin ardından proje planımızı oluşturduk.
Proje planımızı yaptıktan sonra karşıt tedbirler ve analiz aşamasına geçtik. Bu aşamada ekipmanın duruş süresinin uzun olmasından dolayı kapasitenin yetersizliğini düşündük ve balık kılçığı diyagramına e, dört ana başlıkta yerleştirerek e, problemi çözmeye çalıştık. Burada makina, insan, malzeme ve metot yönünden inceledik. İnsan yönünden tecrübesiz personel, makine yönünden membran değişim sürelerinin uzun olması, yıkama sırasında sistemin durması, kimyasal yıkamanın yeterli sürede yapılamaması, membranların tıkanması, kartuş filtre sisteminde değişiminde, kartuş filtrenin değişiminde e, sistemin durmasının gerekmesi, metot ana bölümünde dönüş kondensörü tamamının alınamaması, fark basıncının atık hat kapasitesinden dolayı artması, uygun olmayan suların alınması, ham su maliyetleri, besleme suyu kalitesinin bozulması, e, sonrasında malzeme yönünden de kimyasal yıkamanın uygun sıcaklıkta yapılamaması, e, uygun yıkama kimyasallarının seçili, seçimi olarak öngördük. Sonrasında daire içerisindeki e, konulara odaklanarak problemimizi çözmeye çalıştık.
Mustafa Usta'nın da bahsettiği gibi balık kılçığı diyagramında belirlediğimiz ana, dede, ana nedenlere çözüm önerileri getirmek için beyin fırtınası yöntemini kullandık. Bu çözüm önerilerinden ilki yardımcı bir, yardımcı bir mekanik aparat yardımı ile membran değişimi esnasında membran kapağının hızlı sökülmesi, su analizleri yapılarak kartuş filtre tasarımını, tasarımı değiştirilmeyi, değiştirilmesiyle membranların tıkanmasını önlemek, kartuş filtre değişiminde sistemin durmasını engellemek için hazne değişikliği yapılması, laboratuvar test denemeleri yapılarak daha verimli yıkama kimyasalı seçilmesi, kimyasal yıkama sırasında sistemin durmaması için ayrı yıkama ünitesi oluşturulması, basınç farkının artmaması için membran konsantre atık hattının çift hat olarak ayrılması. Balık kılçığı ve beyin, beyin fırtınası analizlerimizin ardından aksiyon planlarımızı oluşturduk. Şubat ayı için ilk altı maddeyi planladık. Bunlardan ilki membran sökme aparatının tasarımı ve yapımı, su tanecik analizlerinin yapılması, kartuş filtre mikron boyutuna karar verilmesi, yeni kartuş filtre temini, kartuş filtre hazne değişikliği montajının yapılması, kimyasal yıkama verimini arttırmak için sıcak su hattının bağlanması, fark basınçları artırmamak için ekipman atık hatlarının çift hat olarak ayrılması. Şubat ve Mart ayı için ise yedinci ve sekizinci maddeleri planladık. Bunlar yıkama kimyasalları denemelerinin yapılması ve takibi, sekizincisi ayrı yıkama ünitesi oluşturulması, ekipmanların montajı. Son aşamamızda ise Nisan ayında ise aldığımız aksiyonların takibini planladık.
Aksiyon planımızı oluşturduktan sonra iyileştirmenin uygulaması aşamasına geçtik. Bu aşamada arkadaşların membran sökme sırasında yaşadıkları sıkıntıları göstermek için bir videomuz var, onu izlemek istiyorum. Burada da görüldüğü gibi, videomuzda da görülmüş olduğu gibi membranı sökerken e, ergonomik olmuyordu. Bellerde zorlanma e, yaşıyorlardı. Onun için membran sökmek için bir aparat yaptık. Bu aparatı yaptıktan sonra bu e, membran aparatı sökme aparatını yaptıktan sonra e, membran sökme hem ergonomik olarak kolaylaştı hem de e, süresini kısaltmış olduk.
İyileştirmelerin uygulanmasının ikinci adımında ise su, Kazan Soda laboratuvarımızda ve dış laboratuvarda su tanecik analizleri yapıldı. Bu su tanecik analizlerine göre tasarımda beş mikron olarak tasarlanan filtre mikron yapısı bir mikron olarak değiştirildi. Ayrıca altı inçlik büyük spoon kartuş filtreler yerine iki buçuk inçlik küçük spoon filtrelere geçildi. Filtrelerin hızlı bir şekilde temini sağlandı. Aynı zamanda tasarım olarak kartuş filtre haznemiz tek hazne olaraktı ve kartuş filtre değişimi sırasında sistem durmak zorunda kalmaktaydı. Biz bunun yerine bir mikronluk spoon filtrelere geçerek beş artı bir yedekli giriş çıkışına vana ekleyerek filtre değişiminde de sistemin durmamasını sağlamış olduk.
Meryem Hanım'ın bahsettiği kartuş filtrelerin e, montajını yapabilmemiz için resimde görüldüğü şekilde bu ilk, e, ilk şeklimiz. Bunlarda bir revizyon yapmamız gerekiyordu. Bunlar e, emiş ve basma hatlarında gerçekleşmesi gerekiyordu. Ve e, şekilde görüldüğü gibi emiş ve basma hatlarına kolektör koyularak e, her filtrenin giriş çıkışına vana koyularak sistemin durmamasını ve her filtrenin tek başına çalışabilmesini e, sağladık.
Aksiyonlarımızın bir diğer adımı ise kimyasal yıkama tankının içerisinde sıcak su hattı çekilmesiydi. E, mevcuttaki tankımızın içerisinde iyileştirme yapılmadan önce bir rezistansımız bulunuyordu. Bu rezistansımızın, e, rezistansımızla beraber yıkama tankının içerisindeki sıcak suyumuzu çok uzun süre tedarik ediyorduk. Ama çekmiş olduğumuz sıcak su hattı sayesinde e, bu süreyi mümkün olduğunca azalttık. E, Şubat ayı bir diğer aksiyonumuz ise tasarım kısmında. E, konsantre atık hattımızın tek e, sistem tek hat üzerinden gitmekteydi. Bu da membranlar üzerinde ciddi anlamda bir e, basınç yaratmaktaydı. Bu konsantre atık kısmını birbirinden ayırarak bir vana yardımıyla e, üzerindeki fark basıncı azaltmış ve yıkama periyodunu da azaltmış olduk.
Son aksiyonumuz olan ayrı yıkama ünitesini oluşturmak. Kaizen öncesi patlak olmayan kirli membranlarımızı e, yıkayamadığımızdan ötürü kirli membranlarımızı atmak zorunda kalıyorduk.
Sahada yüklenici firmadan kalan e, iki adet e, membran kılıfımız var. Bu membran kılıflarını aldık, bir şase üzerine oturtarak e, ve tank pompa ekleyerek bir membran yıkama ünitesi oluşturduk. Bu sayede atıl durumda olmayan membranlarımızı, patlamamış olan membranlarımızı yıkayıp tekrar sisteme kazandırmış olduk.
Sonuçların doğrulanması aşamasında iki bin on sekiz yılı üretim kayıpları Pareto analizinde yıllık altmış bin dokuz yüz ton kayba neden olan buhar temini yetersizliği problemi yapılan iyileştirme uygulamalarıyla yüzde yüz ortadan kaldırılmış ve Kaizen sonrası üretim verilerimiz incelendiğinde bu kaybın üretim kapasite kullanım artışında yatırım ve tesis devreye almaları dışında yüzde iki nokta ikilik kazanç sağladığı verilerimizle doğrulanmıştır. Yine soda üretim verileriyle birlikte buhar kapasite kullanımlarımızı doğruladık. Ters ozmoz ekipmanı üzerinde yapmış olduğumuz iyileştirmeler sayesinde buhar temininde süreklilik sağlanmış. iki bin on sekiz yılı buhar kapasite kullanım analizinde günlük altı bin yedi yüz doksan yedi ton veri olarak da yüzde yetmiş beş nokta üç olan kapasite kullanımımız sekiz bin elli dört ton veri olarak da yüzde seksen dokuz nokta üçe çıkmış, yüzde on dörtlük buhar kapasite kullanım artışı sonuçlarla doğrulanmıştır.
Sonuçların doğrulamasının diğer bir amacı da ters ozmoz kartuş filtrelerin değişimi ve periyotlarının tak-, periyotlarının takip edilmesiydi. Ters ozmoz kartuş filtrelerinin haznelerin filtreler haftada bir tıkanıp üç saat ekipman duruşuyla değişimi yapılırken yeni hazne ve sub filtreler sayesinde otuz beş kırk günde bir defa duruş gerektirmeden değişimin yapıldığı ve takip çizelgesiyle doğrulanmıştır.
Membranların tekrar çıkarıla, membranların çıkarıldıktan sonra membran yıkama ünitesinde tekrar yıkanılarak tekrar kullanılabilir hale getirme, getirilmesi bize yıllık membran kazancında çok büyük bir kar sağlamış oldu. Ee, görmüş olduğunuz form sayesinde de çıkarmış olduğumuz membranları ilk durumuyla kıyaslayarak verimi görmüş olduk. Su ve buhar kalitesinin sürekliliğinin hedef, hedefi Kazan Soda laboratuvarlarında her vardiya alınmış numuneler neticesinde tuttuğumuz formlarla e, sürekliliğini sağlamış olduk. E, bu sayede de iki e, şey membran arasındaki e, iyileştirmeyi saptamış olduk.
Sonuçların doğrulanmasının son aşaması maliyet analiziydi. Ee, yıllık altmış bin dokuz yüz ton soda, e, külü üretim kaybına neden olan problemimiz ortadan kalktıktan sonra Kaizen sonrası üretim kaybımız sıfırlanmış. Bu da maliyet tablosuna yedi milyon üç yüz sekiz bin dolar olarak yansımıştır. Bununla birlikte yıllık yıkama kimyasalı maliyetimiz otuz üç bin dolardan dört bin yüz yirmi beş dolara, yıllık kartuş filtre maliyetimiz yetmiş altı bin sekiz yüz dolardan üç bin sekiz yüz seksen sekiz dolara, bununla beraber yapmış olduğumuz çalışmaların maliyeti ise yirmi iki bin yedi yüz dolar olarak doğrulanmış. Yıllık, e, maliyet tablomuzda net kazancımız is-, ise yedi milyon üç yüz seksen yedi bin seksen yedi dolar olarak doğrulanmıştır.
Yaptığımız iyileştirmelerin standartizasyonunu sağlamak için kartuş filtre değişim takip çizelgesi, membran tartım formu ve su buhar kalite formları oluşturulmuş, takibi yapılıyordu, yapılıyordu. Yapılan membran sökme aparatı teknik çizim ortak arşivlen, ortak alan dokümantasyonda arşivlenmiştir.
Yeni kartuş filtre sap kodu satın alma birimine bildirilmiş ve yeni kodu, e, yeni talep kodu açılmıştır. Yapılan değişiklikler işletme ve bakım birimleriyle paylaşılmış, gerekli revizyonlar sahada gözden geçirilmiştir.
Yaygınlaştırma adımımızda ise yapmış olduğumuz projemizde, e, projemizde ve olumlu sonuçları diğer firmamız olan Etisoda ile paylaştık. Öğrendiğimiz kısımlar ise problem çözme kültürü, problem çözme teknikleri, takım çalışması, proje planlama ve uygulama, proje doğrulama ve takibi, membranların iç yapısı, kartuş filtre tasarımı ve iç yapısı bunlardır. Kaizen sunumumuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz.